Evet değerli lezzet severler, sizlere harika torik balığında güzel lakerda hazırlamış olacağız. Buyurun gelin beraber lakerdalarımızı hazırlayalım. Evet. Evet, torimizi güzel rahat ayıklayabilmek için şöyle karın kısmında ufak bir kesik atıyorsunuz. Rahat bir şekilde temizleyebilmek için. Ve balığımızı şu kısımdan böyle kesiyoruz. Bıçağınız kesinlikle keskin olması gerekiyor. Bunu balığın boyutuna göre ikiye ve üçe bölebiliyorsunuz. Biz burada iki tane güzel parça çıkaracağız. Evet, balığımızı gördüğünüz gibi kesmiş olduk. Evet, şöyle çiçek gibi bir torik balığı. Şimdi bunları güzel temizleyeceğiz ve kanlarını alacağız, iliklerini alacağız. Böyle bembeyaz, pamuk gibi kadifemsi tatlı harika lakerda hazırlamış olacağız. Misina'nın mutfağında çıkan lakerda, lakerda değil, Misina'da lakerda aşkı başkadır. Bunu lezzet severler çok iyi bilir. Misina severler bunu uzun yıllardır tadıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi lakerdaların güzel karnı, iç organlarını falan almış olduk. Sadece şu anda ilikleri kaldı. İliklerini almış olacağız. Ama bakır bir tel kullanırsanız hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. İlikleri boşaltıyoruz. Evet. Bunlar güzel buzlu suya alıyoruz. Evet, şimdi balıklarımızı güzel buzlamış olacağız. Evet, balıklarımızın kanını tamamen almış olduk. Şimdi balıklarımızı soğuk suda çıkarıyoruz. Şöyle süzgeçlerden biraz süzülmeye bırakacağız. Tamamen kuru olacak balıkları tuzlamadan önce. Evet, balıkların kurulama işlemini yapıyoruz. Evet, şimdi balığımıza güzel tuzumuzu ekliyoruz. Torik balıkları boyutlarına göre tuzla bekleme süresinin günü değişebiliyor yani. sekiz ile on beş gün içerisinde biraz gözlemleyerek balığın boyutuna göre tuzla bekletmek gerekiyor. Son aşaması geldiği zaman bir gün iki günde balığın tamamen tuzunu almak için soğuk suda bekletmek gerekiyor dolapta. Sonra nefis lakerda aşkı sofralara gelmiş olacak yani. Misine severler, lakerdamız sizler için hazır kıvama gelmiş durumda. Şimdi de keyifle dilimlemiş olacağız. Evet, lakerda çok narin bir balık olduğu için öncelikle bıçağınızın güzel keskin olması gerekiyor. Orta kısımda bu şekilde ikiye ayırmamız gerekiyor. Bıçakta iki hamle yapmanız lazım. Yani şu şekilde.
Lakerda severler bilir. Lakerdanın yanında en güzel yakışan soğan ve dereotudur. Şimdi birer dilim soğanımızı kesiyoruz ve lakerdalarımızı servis yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi işte misinanın lakerda aşkı. Evet, bu şekilde servise hazır. Değerli lezzet severler, görmüş olduğunuz gibi sizler için hazırlamış olduğumuz lakerdaları aslında baştan sona kadar bütün aşamalarıyla hazırlanışından, tuzlamasında, tuzlamadan sonra işte soğuk sularda bekletmek ve onun tuzunu alma ve şimdi de lakerda aşkını güzel dilimleyerek servise hazır bir hale getirmiş olduk. Siz değerli lezzet severler, özellikle lakerda severler, sürpriz bir lakerda ile karşılaşmak istemiyorsanız sizi muhakkak Misina'nın lakerda aşkına bekliyoruz.